Merhabalar hocam. Düzenli canlı yayınlarımızın bir diğerini gerçekleştiriyoruz. Gene bu hafta takipçilerimizden birçok sorular geldi. Onları size iletiyor olacağım. Onun dışında da canlı yayın sırasında herhangi bir soru sormak isteyen olursa hızlıca hocama iletiyor olacağım.
Merhaba herkese, iyi akşamlar.
Hemen başlıyorum. Bu hafta gelen ilk sorumuz: embriyo dondurma işlemi tekrarlayan gebelik kayıplarının önüne geçer mi?
Tekrarlayan gebelik kayıplarının pek çok sebepleri var. İlk önce bu sebeplere yönelik bir araştırma yapmak lazım. Daha sonra da tekrarlayan gebelik kayıplarının tüp bebekle aşılabilip aşılamayacağını planlamak lazım. Eğer bu aşamada tüp bebek tedavisi gerektiği düşünülürse bu tedavinin dondurma çözmeyle daha başarılı olup olamayacağına inanmak için de kadının yumurtalık rezervine göre dikkat etmek gerekiyor. O yüzden pek çok faktör bir arada düşünüldüğünde hastaya göre karar vermek gerektiğini söyleyebilirim. Direkt dondurma çözme gebelik kaybının önüne geçmez.
Çok teşekkürler hocam. Bu hafta gelen bir diğer sorumuzsa, hocam polipler vardı ama alınmıştı, tekrar ortaya çıkmış. Hamile kalsam sıkıntı olur mu?
Şimdi poliplerin varlığı gebe kalabilme potansiyelinizi değiştirebilir. Gebe kalabilme şansınızı azaltabilir ama bu çok sıklıkla yaşanan bir durum değil. Polipin boyutuna göre bu değişkenlik gösterir. Çok sık tekrarlayıcı özellik gösteren şeyler de değildir polipler. Eğer gebe kalabiliyorsanız birebir düşük nedeni olduğunu söylemek yanlış olur. Gebe kalabilirsiniz. Eğer kalamıyorsanız o polibin çıkarılıp çıkarılamaması ile ilgili gene karara sizin bireysel özelliklerinize ve muayene bulgunuza göre karar vermek gerekiyor.
Çok teşekkürler hocam. Birçok takipçinizin selamı var size. İyi yayınlar diliyorlar.
Teşekkür ederim.
Bu hafta gelen bir diğer sorumuzsa, azospermi hastaları uzun süre ilaç tedavisi ile TESE olmadan çocuk sahibi olabilirler mi?
Şimdi azosperminin farklı nedenleri var. 4 ana grupta toplayabiliriz biz azospermiyi. Bir tanesi hormonal problemler. Beyinden testislere uyarı gönderen hormon doğuştan bozuk olduğu için kişi sperm yapmaz durumdadır. İkincisi genetik problemler. Sperm üretimini kodlayan genlerde bozukluk vardır veya kromozom sayı bozukluğu taşıyan Klinefelter gibi sendrom taşıyordur kişi. Sperm üretiminde problem vardır. Bu genetik nedenler. Kişi sperm üretiyordur veya tıkanıklık vardır. Tıkanık olduğu için üretilen sperm dışarıya gitmiyordur. Veya da kişide testiste sperm üretim azlığı vardır. Şimdi bu 4 farklı gruptaki hastaların hepsinin sonucu menide sperm olmaması, yani azospermi.
Bir grup hastada sadece bu sorunun cevabını evet diyebiliriz. O da beyinden hormon iletimi bozuksa, hipotalamik, hipofiz, hipotalamus aksı bozuksa, beyin testisleri uyarı vermiyorsa, siz dışarıdan ilaç vererek o kişinin normal bireyler gibi sperm yapmasını sağlayabiliyorsunuz. 6 ay ila 1 yıl kullanım sonrasında kişi sperm yapmaya başlıyor. Ama ürettiği sperm sayısı eşini doğal yoldan gebe bırakabilecek aşamaya geldiyse hiç TESE olmadan doğal yoldan gebelik şansı veya aşılamada şansı olabilir. Ama ilaç işe yarayıp menide sperm çıkmasına rağmen sayı çok azsa gene tüp bebek ve diğer işlemler gerekebiliyor. Yani hipotalamik problemlerde hipogonadotropik hipogonadizm dediğimiz hastalık altında menide sperm yoksa ilaç tedavisi kesinlikle destek olur. Ama menide çıkan sperm sayısı tedavinin nasıl devam edilebileceğine karar vermede bir kriter.
Çok teşekkürler hocam. Bu hafta gelen bir diğer sorumuzsa 40 yaşında normal yolla veya tüp bebek yoluyla gebe kalınırsa bebeğin özürlü olma riski var mıdır?
Şimdi burada doğal yol veya tüp bebek fark etmiyor. Önemli olan şey kadının 40 yaşında olması. 40 yaşındaki bir kadın genç annelere göre yaşlı olarak kabul edilmesi de risk grubunda, ileri anne yaşı olarak kabul ediliyor bu hastalar. Bu kadınlarda 40 yaş civarında kronik hastalıklar artıyor. Diyabet artıyor, hipertansiyon artıyor. Bunlarla beraber gebe kalmak gebelik komplikasyonlarını artırıyor. Yumurtanın yaşı 40 yaş olduğu için kadın gebe kaldığında bebek düşürme oranı artıyor. Gebe kalındığında da kromozom sayı bozukluğuyla giden hastalıklar artabiliyor. Anöploidi dediğimiz bir hastalık grubu. Down sendromu bunlardan bir tanesi. Trizomi 13-18 diğerleri. Bu kromozom sayı bozuklukları da sakatlıklar içinde yer alıyor ama çoğunlukla düşükle sonlanıyor. Ama eğer gebe kalındıysa, yaş 40'sa kadın gebeliğinin 3. ayından sonra bu hastalıklar için taramaya ve nihai sonucu elde etmek için de amniyosenteze ihtiyaç duyar. Yaş problem olan, gebeliğin hangi yolla elde edildiği değil.
Çok teşekkürler hocam. Bir diğer sorumuzsa bu hafta gelen tüp bebek tedavisinde sperm DNA hasar analizi ile embriyo oluşumu yapmak mümkün mü?
Şimdi soru aslında konuyu çok bilmediğimizi biraz gösteriyor. Sperm DNA kırığı, sperm DNA fragmentasyonu, DFI diye geçen terminoloji spermin kalitesini birazcık daha ifade eden bir şey. Normalde çiftler bebeği olmadığında biz spermle ilgili parametrelere bakmaya başladığımızda spermin sayısına bakıyoruz, hareketine bakıyoruz, şekil bozukluğu var mı diye bakıyoruz. Bu ilk üç ana kriter. Daha ötesinde spermin fonksiyonlarını, spermin kalitesini değerlendirmede pek çok farklı analiz yöntemleri var. Bunlar rutinde kullanılmıyorlar. Hasta bazlı ihtiyaç olduğunda biz bu testleri istiyoruz.
Eğer tekrarlayan embriyo kalitesizliği varsa, eğer erkekte mesleki maruziyet olarak çok sıcak ısılarda çalışma gibi bir durum varsa, çay, kahve, sigara, alkol tüketimi çok fazlaysa, erkekte varikosel gibi hastalıklar varsa o zaman sperm DNA kırık oranı çok yüksek olabiliyor. Bu da embriyo kalitesizliğine neden olabiliyor, tekrarlayan düşüklere neden olabiliyor. Bu durumda bu testi isteyip bunun tedavisine yönelik tedavi kriterlerini de plana sokarak devam etmek gerekiyor. DNA kırığı yüksek oranda saptanmışsa %80 vaka bu durumda oksidatif strese maruziyetten bu hale geliyor. Bunu ortadan kaldırmak için erkeğe ilaç tedavisi başlanıyor. İlaca cevap verme oranı %80 civarında. Sonrasında bu DNA kırık oranının düştüğünü görüyoruz tekrar testlerde. Ondan sonrasında yaptığımız tedavide daha olumlu sonuçlara varacağımızı görmemiz mümkün oluyor.
Çok teşekkürler hocam. Bu hafta gelen bir diğer sorumuzsa tüp bebek tedavisi öncesinde aşılama yapmak mecburi midir?
Hiçbir zaman öyle bir mecburiyet yok. Eğer siz zaten çift olarak tüp bebek tedavisi görmeniz gereken bir çiftseniz aşılama tedavisinin burada hiç yeri yok. Şimdi karar verebilmek için çok çok önemli kriterler var. Kadının yaşı. 38 yaşın, özellikle 40 yaşın üstündeyseniz zaten artık kesinlikle aşılama tedavisi gibi bir şey kadın için söz konusu olmamalı. Çünkü gebelik şansı çok az, yumurtanın yaşlanmasıyla beraber gebe kalabilme şansı varsa bu en yüksek tüp bebekte olacaktır. Tedavi ona göre yönlendirmek lazım. Kadının yaşı 38-40'ın üstündeyse, erkekte ileriye doğru hızlı hareketli sperm sayısı bozuksa, erkekte sperm sayısı 5 milyonun altındaysa bu hastalara hiçbir zaman zaten aşılama yapmamak lazım. Bu hastalara direkt tüp bebek tedavisiyle başlamak gerekiyor. Devlette geri ödeme ile ilgili bir zorunluluk var. Size devletin tüp bebek ödeneği alabilmeniz için, raporunuzu, ilacınızı sağlayabilmeniz için iki kez aşılama yapılmış koşulunu öne sürüyor. Bu da sadece açıklanamayan infertilite olan çiftlerde. Bu yanlış anlaşılmasın. Yoksa aşılama yapılır, gebelik olmazsa bir çifte mutlaka tüp bebek yapılır. Bu yanlış bilgi.
Çok teşekkürler hocam. Peki tüp bebek başarısını etkileyen faktörler nelerdir hocam? Böyle bir sorumuz gelmiş.
Çok fazla faktör var. Çiftin ilk kere gene en önemli şey kadının yaşıyla başlayacağız. Kadının yaşından sonra ikinci önemli ana kriter, hep söylüyoruz, verilen yumurta sayısı. Biz tüp bebeğe başlarken kadınların bize iyi sayıda yumurta verebilmesi için bir tedavi programı oluşturuyoruz. İyi sayı bizim için ne derseniz 10-15 civarındaki bir sayı kadının maksimum gebe kalabilme şansını sağlıyor. Eğer biz ne ilaç verirsek verelim, siz bize 5'ten az sayıda yumurta veriyorsanız o zaman yaş grubunuza göre gebe kalma şansınız azalıyor.
Eğer her şey yolunda, yaşınız genç, yumurta sayınız çok iyi, iyi sayıda yumurta veriyorsanız üçüncü ana kriter gene embriyo kalitesi. Sperm de burada işin içine giriyor. Oluşturulan embriyoların rahime tutunma potansiyeline biz embriyo kalitesi diyoruz. Eğer kaliteli embriyolara sahipseniz gebe kalabilme şansınız yüksek. Bunun dışında pek çok başka faktör daha var çifte söz konusu olup ele alınabilecek. Bu faktörleri de biz bireysel olarak çiftlerde inceleyip maksimum gebelik şansınızı optimize etmek için tedavi planı oluşturuyoruz. Ama kabaca 3 faktörü sayabiliyoruz.
Çok teşekkürler hocam. Bu hafta gelen bir diğer sorumuzsa, hocam mikrotese oldum. 2 kez tüp bebek yapıldı. 5 ve 1,5 aylıkken düşük oldu. Bu durumda spermler mi bozuk?
Bu hanımla ilgili bir faktör de olabilir. İlk önce hanımınızın yaşını bilmek lazım. Hanımınızın boyunu, kilosunu bilmek lazım. Şekere yatkınlığı var mı? İnsülin rezistans var mı? Diyabeti var mı? Düşük yapabilecek bir hipotiroidi dediğimiz tiroid problemi var mı? Rahim anomalisi var mı? Doğuştan getirdiği bir özellik olarak. Ne bileyim düşük yapmasına neden olabilecek trombofili dediğimiz bir hastalığı var mı? Kadına bir detaylı bakmak lazım. Bu sadece erkekle ilgili hani mikrotese yoluyla elde edilmiş bir gebelik olduğu için bunu böyle düşünmemek gerekiyor. Kadınla ilgili faktörler ayırt edildikten sonra hanıma ait bir şey bulunmuyorsa spermle ilgili olma olasılığı da tabii ki var. Ama her şeyi dört dörtlük olduğuna inanmadan yeniden bir tedaviye girmemek gerekiyor.
Peki hocam bu düşük gerçekleşmesinin belli bir nedeni ya da tetikleyicisi var mı?
Doğalda yani siz normal hayatınıza devam ederken sizin yaptığınız bir durumun düşüğe neden olup olmamasını soruyorsanız eğer, o dönemde geçirdiğiniz bir ateşli hastalık, en basitinden bir grip oldunuz, ateşiniz 37,5'un üstüne çıktı, bu gerçekten düşük nedeni olabilecek bir şey. O dönemde bebeği etkileyecek bir enfeksiyon kaptınız. Şöyle bir şey, mesela çocuk hastalıkları var. Kızamıkçık enfeksiyonu kaptınız. Bebeklerde %100 sakatlık yapar. Bebek ölümleriyle alakalı bir şey olabilir. Süt ürünleri tüketirken çiğ süt ürünü tüketiyorsunuz. Köyden, çiftlikten size gönderilen sütleri, hiç pastörize edilmeyen sütleri kullanıyorsunuz. Oradan alabileceğiniz brusella denilen bir enfeksiyon var. Bu bir düşük nedeni olabilir. Veya siz ne bileyim çiğ et tüketmeyi seviyorsunuz. Çiğ et yediniz. Toksoplazma diye bir parazit var. Çiğ etlerden bulaşabilecek. Bu bebekte hem sakatlık yapıyor hem düşük nedeni olabiliyor. Ne bileyim mesleki olarak kurşun fabrikasında çalışıyorsunuz. Yüksek oranda kurşuna maruz kaldınız ve gebe kaldınız yanlışlıkla. Plansız olmaması lazım normalde böyle bir durumun. O zaman bu yüksek metale bağlı olarak düşük olabilir.
Yani pek çok şey var. Bir travma geçirdiniz. Gebeliğinizin ikinci, üçüncü ayından sonra karına olan bir travma düşük neden olabilir. Günlük hayatımızda istemesek de yakalanacağımız pek çok problem düşüklerle alakalı olabiliyor. Ama bu söylediğim daha çok üretilebilecek farklı örnekler var bu konuda. Normal hayatınıza devam ederken günlük hayatınıza yaptığınız fiziksel aktiviteler hiçbir zaman durup dururken düşüğe neden olmaz. Hanımlar hep düşük olunca bebek koruma içgüdüsüyle biraz kendilerini suçlama yoluna gidiyorlar. Acaba diyorlar benimle ilgili bir şey mi buna neden oldu? Öyle bir korkunuz olmasın. Mutlaka ki o bebekte bir problem var ki düşüyor. Sizin günlük hayatta yaptığınız şeyler düşüğe neden olmuyor.
Çok teşekkürler hocam. Aslında bu dönem çok fazla gelen sorulardan biri de ROSI tekniğinde başarı oranı nedir diye bir sorumuz var hocam. Ya da bu tekniği de biraz bahsederseniz.
ROSI tekniği round spermatit kullanımı ile ilgili. Şimdi biz normalde tüp bebek tedavisinde yumurtayı döllemek için normal bir şekli ve kuyruğu olan olgunlaşmış spermleri kullanıyoruz. ROSI denilen teknikte olgunlaşmamış, olgunlaşma aşamasındayken bir arada kalmış olan, kuyruğu bile çıkmamış yuvarlak hücrelerin kullanılması. Bunlarda da babaya ait genetik materyal var ama bunlar normalde yumurtayı dölleyebilme kabiliyetine sahip değiller. Uzak Doğu'da, Japonya'da bir hekim tarafından geliştirilen bir yöntemle artık bu yuvarlak hücrelerin de yumurtayı dölleyebildiği ile ilgili yazılar var literatürde. Şu anda Ankara'da ve Türkiye'de yapılan teknikte bu hücrelerin gene yumurtayı döllemede kullanılmasıyla canlı doğuma kadar giden vaka bildirildi. Normalde menide hiç spermi olmayan, ameliyat olduktan sonra sağlam spermi TESE'de hiç bulunmayan, sadece yuvarlak hücre aşamasında kalmış olan spermlerle yapılan bu teknik sadece azospermi vakalarına özgü olan bir şey. Bu vakalarda döllenme normalde çok düşük. Bundan doğum elde edilebiliyor ama toplamda eve bebek götürme oranı, yani siz bu tedaviye girdiniz, canlı doğumla evinize bebekle gitme şansınız %10'un altında, %8'in altında, hatta dünyada da bu böyle. Zaten 1-2 merkez yapıyor bunu. Bu spermin yumurtayı normalde hiç dölleme kabiliyeti yokken siz yumurtaya elektrik aktivitesi veriyorsunuz. Yumurtanın döllenebilme ve spermin dölleyebilme kabiliyetini ayarlıyorsunuz. Sperm içindeki DNA'yı ortaya çıkaracak gene özel piyaz denilen bir aletle sperme özel bir muamele yapıyorsunuz. Döllenmeyi sağlamaya çalışıyorsunuz. Ama normalde olgun bir sperm yumurtayı %70 olasılıkla döllerken bu kadar işlemi yapmanıza rağmen o round dediğimiz yuvarlak spermatitler ancak yumurtayı %10-12 civarında dölleyebiliyorlar.
Döllerlerse ondan gelişen embriyoların büyütülmesi gerekiyor. Normal tüp bebekte de bu böyle. Gelişen embriyo büyüdüğünde size gebelik şansı sunabiliyor. Normalde döllenen embriyoların yaklaşık yarısı 5. gün embriyosu olurken ram spermatit kullanıldığında o embriyoların %10'undan azı gene 5. güne kadar gidebiliyor. Bu embriyolardan gelişen bebeklerde kromozom sayı bozukluklarının çok daha yüksek oranda olduğunu biliyoruz. Ama bununla ilgili genetik inceleme de yapılabilir embriyolara size transfer edilmeden önce. En sonunda transferle sonlanabilirse eğer bu tedavi, o zaman sizin bu tedavi altında eve bebek götürme oranınız %8'ler civarında olarak bildiriliyor. Ama bunun için özel ekipman ve teçhizat gerekiyor. Her merkez bunu yapamıyor. Bununla ilgili biraz da tecrübe kazanmış merkezlerde bunun uygulanması gerekiyor.
Çok teşekkürler hocam. Bu hafta gelen bir diğer sorumuzsa hamilelik sırasında sigara ve alkol kullanımının ne gibi etkileri bulunmaktadır?
Dünya üzerinde en çok bebeklerde zeka geriliğinin sebebi alkol kullanımı. Annenin alkol kullanımı. Alkolün miktarı ve şeyi hiç önemli değil. Ufak bir miktarla da bu söz konusu olabilir. Fazla tüketimle de söz konusu olabilir. Kesinlikle gebe kadının alkol tüketmemesi gerekiyor. Bizim toplumumuza ve dinimize göre zaten bu çok yaygın olan bir şey değil. Ama yabancı toplumlarda biraz daha fazla gözüküyor. O yüzden hani bir kadehten bir şey olmaz, bir yudumdan bir şey olmaz diye bir şey yok. Çünkü dozdan bağımsız olan bir şey. Kesinlikle alkol tüketimi istemiyoruz. Çünkü çocuğun zeka geriliği söz konusu. Bu zaten tartışılacak bir şey değil. Sigara da bebeğin beslenmesini bozuyor. Birinci şey. Çünkü bebek kanla besleniyor. Plasenta dediğimiz bebeğin eşi bir kan damarı yatağından oluşan bir şey. Sigara da bu damar yatağını kastığı için çocuğun en başta bozulan şey beslenmesi. Kan dolaşımı bozuluyor çocuğun. İntrauterin gelişme geriliği olabiliyor. Sigara tansiyon değişikliği yaptığı için bebeğin plasentası eşi ani olarak ayrılıp çocuk ölümüne neden olabiliyor. Plasenta dekolmanı gelişebiliyor. Anomalilerle biraz ilişkilendirilmiş sigara kullanımı. Bebeklerde yarık damak, dudak ve kardiyak anomalilerle de sigaranın ilişkisi gösterilmiş. Sonuçta hiçbir şekilde sigara da içmemek bizim önerimiz ama yoğun tüketici olan anneler, bağımlılığı yüksek derecede olan kadınlar sigarayı tüketmeyi bırakmak yerine biraz azaltsak olur mu diyorlar. Ne kadar azaltırsanız o kadar iyi. Ben hep 3'ü geçmeyin çok günlük tüketimde diyorum ama bırakmak en mantıklısı. Çünkü sonuçta bebeğinizi emzirirken de biz sigara içmenizi istemeyeceğiz. İçtiğiniz bir sigara sütünüzü 3 katı konsantre olarak bebeğe gidiyor. O bebeğe o zehri hiç vermemek lazım. Bırakmak en güzeli.
Evet. Herkes bıraksın kesinlikle. Evet, sigara.
Yani zor bir şey olduğunu farkındayım ama yapılamaz değil. Hele bebek için anne olarak her zaman bence yapılabilecek bir şey.
Takipçiniz genlerde değişikliğe de neden olabiliyor.
Epigenetik değişikliklerden bahsediyor herhalde.
Herhalde evet. Hani bu sigarayla ilgili alkol falan herhalde onun etkisi oluyor mu?
Kromozom, yani aneploidi dediğimiz şeylere neden olmaz ama epigenetikteki rolü soru işareti.
Hocam bu hafta gelen bir diğer sorumuzsa biraz önce diğer sorularda biraz bahsettik ama önemli bir konu. Tüp bebek sahibi olmak için ortalama yaş sınırı kaçtır?
Hep ben her konuşmamda bunu özellikle hanımlar farkında olsun diye söylüyorum. Tüp bebek tedavisinde sizin başarı şansınız kendi yaşınızla. Direkt ilk ana faktör bu yani. Hani bekleyeyim, ben gebeliği erteleyeyim, nasıl olsa tüp bebek gibi bir tedavi var, sonradan şansı yakalayabilirim dememek lazım. Çünkü 40'lı yaşlardan sonra bu şans çok yoğun derecede azalıyor. 44-45 yaşında çok çok azalıyor. Ne olur bu tedavi yaptıracaksanız genç yaşta yaptırın. 40 yaşından önce yaptırın. Geç kaldıysanız 42-43, lütfen 44-45'e kalmayın.
Çok teşekkürler hocam. Bu hafta gelen son sorumuzsa sperm sayısı az olan erkeğin çocuklarında kız ya da erkek üreme sorunları olur mu?
Erkek çocuklarında olabileceğine dair veriler toplanmaya başladı. Tüp bebek tedavisinin 2019 yılı 40. yılı. Bu tedaviden dünyaya gelen bebekler büyüdükçe ve bunlar büyüyüp evlendikçe ve bebek istediklerinde biz buna daha iyi cevap verebileceğiz aslında. Ama erkekte sperm üretimini kodlayan genler bozuksa bunların doğada hiç babalık şansı yok zaten. Biz tüp bebek tedavisi ve daha çok da mikroenjeksiyon tedavisi de bu erkeklere baba olma şansını sunabiliyoruz bugün. Normalde baba olabilme yetisi doğal yoldan olmayacak bir çifte siz bebek sahibi yapıyorsunuz. Doğan bebek de erkekse aynı sperm üretim problemi ve genetik kodlama çocuğunda da olabileceği ile ilgili elimizde biraz veriler var. Kızlar için çok bu söz konusu değil ama erkek çocukları için aynı şey konuşuluyor.
Hocam verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Gene bir takipçiniz, hastanız size çok selamlarını ilettiler, şey yaptılar.
Çok sağ olsun, herkese selamlar.
Gene düzenli canlı yayınlarımız devam edecek. Bize sosyal medya hesaplarından yazabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar, görüşmek üzere.